Okulumuzun kuruluş amacı ülkemizde ihtiyaç duyulan eğitilmiş teknik insan gücünü yetiştirmek, teknik öğretim kurumları ile sektör kuruluşları arasında köprü kurmak, ihtiyaç duyulan ara eleman ihtiyacını karşılamaktır. Önce insan felsefesiyle eğitim öğretim yapan, mesleki ve teknik eğitimde öncü bir okul olmaktır. Bu sebeple teknolojiyi yakından takip eden, teknolojik gelişmelerden haberi olan, milletimizin ortak değer yargılarını taşıyan, bilgi toplumunun özelliklerini kavramış, kişilikli, kendine güvenen ve kendini geliştirebilen bireyler yetiştirmektir.
bin dokuz yüz altmış dokuz yılında torna tesviye, ağaç işleri ve motor olmak üzere üç bölümle eğitim öğretime açılan okulumuz şu an makine teknolojisi, motorlu araçlar teknolojisi, gıda teknolojisi, mobilya ve iç mekan tasarımı, elektrik elektronik teknolojisi, metal işleri, sıhhi tesisat ve iklimlendirme olmak üzere yedi meslek alanında altmış dört öğretmen ve yedi yüz otuz öğrencimizle eğitim öğretime devam etmektedir. Okulumuzun eğitim süresi dört yıldır. dokuzuncu sınıfa yeni başlayan öğrencilerimiz alan tercihleri doğrultusunda ilgili bölümlere yerleştirilir ve hem uygulama dersleri hem genel kültür dersleri ile eğitim öğretime devam ederler. Anadolu Meslek Programları sınavsız öğrenci alırken Anadolu Teknik Programı kapsamında elektrik elektronik bölümüne sınavla öğrenci alınmaktadır. Öğrencilerimiz on ikinci sınıfa geldiklerinde işletmelerde beceri eğitimi kapsamında haftada üç gün işletmelerde staj yapmakta ve haftada iki gün okula gelmektedirler. Bu bağlamda okulumuz tarafından öğrencilerimizin sigortası yapılmakta ve asgari ücretin üçte biri oranında gelir elde etmektedirler. Öğrencilerimiz mezuniyet sonrasında kendilerine verilen iş yeri açma belgesiyle iş yeri açabilmekte, alanları doğrultusunda fabrikalarda ve diğer iş yerlerinde çalışmaktadır. Yüksek öğrenime devam etmek isteyen öğrencilerimiz Y K S sınavı ile lisans ve ön lisans programlarına yerleşmektedirler. Okulumuz Karaman il merkezinde bulunmaktadır ve her türlü ulaşım olanağına sahiptir. Bir kampüs niteliği taşıyan okulumuz bünyesinde idari birimlerin ve dersliklerin bulunduğu ana bina, yedi atölye binası, spor sahası, lojman ve okul kantini bulunmaktadır.
Bünyemizde öğrenci yurdu olmamakla birlikte köylerden gelen öğrencilerimiz diğer okullarımızın yurduna yerleştirilerek barınma imkanı sağlanmaktadır. Okulumuz yemekhanesinde günlük olarak öğle yemeği çıkmakta, gerek personel gerekse öğrencilerimiz bu hizmetten faydalanmaktadır.
Üretmeyi, teknolojiyi ve çalışmayı seven, meslek sahibi olmanın yanında üniversiteyi hedefleyen tüm öğrencilerimizi okulumuza bekliyoruz.